Ece Ronay'a tekrar ediyorum. Kendi Kürt kimliği üzerinden, Kürtlüğü üzerinden kızı istihza edenler, kıza itibar suikastı yapmaya çalışanlar, sadece Kürt diye kızı bir terör örgütü üzerinden kızı linç etmeye çalışanların da karşısındayım.
Çalışanlar.
Bak bu da böyle biline.
Kim
Aa, daha neler
Bu da böyle
olursa olsun.
bunlar, pırıl,
biline.
Evet, doğru söylüyor.
Bu da böyle biline.
Doğru söylüyor.
Yeter artık.
çok pırıl pırıl çocuklarsınız, daha neler.
Yeter bu tahammülsüzlüğünüz. Sizlerin de ne yaptığını ben çok iyi biliyorum. Sizlerin geçmişini Türkiye biliyor. Haddinizi bileceksiniz. yirmi yaşında bir kız sırf Kürt kızı diye kızı da bu şekilde böyle toplum önünde istihza etmeye, linç etmeye, haysiyet cellatlığı yapmaya, itibar suikastı yapmaya kim kalkışırsa elini kırarım.
Vicdansızlar.
Açık ve net. Açık ve net.
Helal olsun sana vallahi Nihat.
Açık ve net.
Ve ben de şunu söylüyorum arkadaşlar.
Bak şimdi.
Lütfen başkaca programlardaki kişiler kendi geçmişlerine bakmadan ve yapmış oldukları eleştirileri kendilerine empati yapmadan, aynada kendilerini gözlerini kaçırtacak kadar yapmış olduklarının çirkinliklerini göremeden başkalarına çamur atarlarsa Ece Ronay'ın yanında ben de varım.
Eleştirin. Bu ne be?
Ve şunu da söylüyorum. Ee, bundan sonra herhangi bir şekilde herhangi birinin birbirine böyle atmış olduğu, işte birini birine kavga ediyor, yok FETÖ'cü, öbürü e, P K K'lı. Sırf ki Kürt olduğundan dolayı bu ülkede yirmi bir milyon Kürt vatandaşımız var. Ve o yirmi bir milyondan biri bu kardeşimiz. Bu ülkeye canını, kanını veren Kürtlerden o da.
Seyhan bir şey söyleyeceğim bak.
Yani onun için e, P K K ile özleştirerek Kürt halkını e, özleştirmenin bu kadar çirkin bir e, söylem olamaz.
Seyhan bir şey söyleyeceğim. Seyhan, teşekkür ediyorum.
Ciddi söylüyorum, çok çirkin yani.
Çok güzel. Arkadaşlar şuraya bağlıyoruz. Ben Kürdüm. Ee, ve ırkımla da gurur duyuyorum. Kürtlüğümle gurur duyuyorum. Değil bir defa dünyaya gelmek, bin defa da dünyaya gelsem yine Kürt Fatma'nın, Muşlu Kürt Fadıl'ın oğlu olarak dünyaya gelmek isterdim. Kısa bir Kürtçe bir şey okumak istiyorum ve ondan sonra sözü size vereceğim.
Biz de Türk'üz anneciğim.
Sen de biliyor musun söyleyeceği şarkıyı?
Biz de Türk'üz.
Bakalım.
Nihat Bey.
Evet, hepimiz Türkiye'liyiz.
Hayırdır?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, hangi kamera?
Burada yanlış bir söylem var.
Sen?
Ya ya
Ha.
Çünkü arkadaşlar elinde tutmuş olduğum bayrak, bak Canikom,
yapma, yapma, yapma.
Ha, hayır canım, bunu bunu tutarken söyle
elinde tut, elinde,
Allah'ım ya benim bunu
diye dedim. Bunu tutar.
Canikom,
tutmaya ihtiyacım yok. Bu bayrak her zaman benim başımın üzerinde.
Hayır.
Bu bayrak Türk'ün bayrağı da değil.
alayım.
Bu bayrak Kürd'ün bayrağıdır. Bu
Tamam, öyle söyle.
Bravo, bravo, bravo,
bayrak Arap'ın bayrağıdır. Biz bayrakçılık yapmıyoruz.
Tamam.
Tamam mı Tuğba'cığım?
bravo.
Bunu söyle diye söyledim.
Tuğba'cığım işte yani bu, bu da bu da yanlış. Her
Bu da yanlış.
Niye?
Kürt, her Kürdün yanında sürekli böyle bir bayrak dayatması, vatan dayatması.
Ama. Hayır. Bugün on Kasım diye hatırlattım.
E Atatürk'ü de andık şimdi yani.
Ama olsun, orada duracağını.
Bu yaptığın iyi bir şey değil ki. Biz de Kürdüz.
Hayır canım.
E o zaman Seyhan sen de Arap da olabilirsin. Bu ne biçim bir münasebet?
Vallahi ben ben ben
Hayır, bunu bunu hayır
Hayır, bu yanlış.
ben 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 şunu söylemek
bak.
Bu yanlış.
istiyorum. Bir saniye lütfen.
Bak ben Kürt de olsam, bak
Sanki her Kürt, sen Kürdün ben
Arkadaşlar müsaade edin.
ben Kürt de olsam,
Türk'üm. Kıza Kürt diye ne, neler diyorlar kıza?
Ama
Konumuz o. Konumuz Türklük Kürtlük meselesi değil ki.
bak Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürdüm de derken Türk'üm demeyi bileceksiniz.
Buyur abi.
Bu kadar.
O ne münasebet ya?
Ne münasebet ya.
Alevi de olsan Türk'üm, Aleviyim.
Ya ne alakası
Başını Allah
Yok ya.
var ya?
Allah ko söyle,
Ya saçmalıyorsun
O nereden çıktı ya?
ölür müsün söylesen?
ya.
Ölür müsün?
Yani arkadaşlar saçmalamaya
Ha bu ne?
Ölür.
O zaman
başladınız lütfen.
Bu da benim doğrum, tamam.
biz de sana şey mi diyelim? Hayır ben de sana, o zaman sen de diyeceksin ki ben
Evet.
Bu da benim ayıbım olsun.
Türk'üm demedim.
Peki tamam.
Hayır o zaman sen de de ki ben Kürdüm de o zaman.
Ben lütfen müsaade eder misiniz?
Ben Azeriyim.
E tamam.
Reji beni uyarıyor, rica ediyorum.
Bu ne biçim bir tartışmaya geldi ya?
Rica ediyorum.
Hayır hayatım, sana bir şey söyledim, sen
Bir saniye lütfen.
Ama hayır ama doğru bir şey
devam ettin. Niye
Sevgili, sevgili
değildi.
uzattın uzatmadın?
izleyiciler bir saniye lütfen Nihat Doğan.
Evet de tamam de geç öyle.
Nihat Doğan bir saniye. Tuğba Ekinci. Bir kere her şeyden önce kimse Türk olmak zorunda değil. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Ay.
Ben Kürdüm. Ben Türk'üm. Ben Çerkez'im. Ben Abazayım. Ben Boşnağım. Ben Arnavut'um. Ve bu bayrak ve bu bayrak hepimizin bayrağı.
Hepimizin bayrağı ya.
Kimse Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk olmak zorunluluğu yoktur. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının tek olduğunu, Misak-ı Milli'nin yedi yüz seksen dört bin kilometre kare bölünmez olduğunu herkes bilmek zorundadır.
Ben şunu demek istedim.
Bu konuyu da lütfen kapayalım.
Bunu uzatmaya gerek yok.
Tebrik ediyorum Seyhancığım. Tebrik ediyorum.
Cümleleri kısa kesmeye de gerek yok.
Tebrik ediyorum seni.
Ben şunu söyledim
Bu
Ağzına sağlık.
Seyhan Soylu.
kadar net.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürdüm
Yani kimse lütfen.
Dur acaba biz mi yanlış anladık Tuğba'yı?
diyecek. Bu kadar. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde...
Hayır, öyle bir şey demek zorunda değil kimse. Lütfen.
Bugün on Kasım hayatım.
Rica ediyorum.
Ha bugün deme, yarın deme, ne gün diyeceğiz?
Ark, ya bir şey söyleyeceğim öyle.
Ya bırak Allah aşkına, ben gelmiyorum bir daha bu programa.
Ne alakası var yani şu anda yaptığının?
Ülkücüyüm dersin.
Yani zaten seninle aynı şeyleri düşünüyor insanlar.
Gel şuraya ya, gel şuraya.
Ülkücüyüm dersin.
Yanlış anlıyorsunuz birbirinizi.
Bak.
Solcuyum dersin.
Bence bambaşka bir yere...
Tamam.
Altı üstü bugün on Kasım olduğu için üstüne basa basa söylediğim şeyi olabilir deyip geçiştiremiyorsunuz.
Hayır, ne münasebet.
Tamam.
Burası Türkiye
Yokum ben bir daha.
Hayır ya, gel buraya.
Cumhuriyeti.
Yokum ben bir daha.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Yokum.
Tuğba Ekinci, burası Türkiye Cumhuriyeti.
Yokum ben daha. Devam edin. Bay bay.
Tuğba Ekinci, burası Türkiye Cumhuriyeti.
Beni oraya formayla oturtuyorsa ben bir şey söylediğimde takdir görmek zorundayım.
Olmaz öyle bir şey. Ama öyle yok.
Ayrıca bu doğru bir şey.
Burada altı, bu ülkede yirmi bir milyon insan var.
Hayır. Doğru mu? Doğru bir tane.
Kürt olan.
Seyhan.
Kimse Türk'üm
Seyhan.
Ya ne
demek
Az.
olursun otur ya.
zorunluluğu yok.
Seyhan. Az doğru yok. Az yanlış.
Anladınız mı? Yok böyle bir şey.
Hayır. Bugün on Kasım'sa bu söylenecek.
Kimse. On, öyle bir şey yok.
Tamam.
Ya gel buraya.
Konuşma.
Ne alaka? Ne alakası var ya?
Tuğba.
Nasıl bir saygısızlık bu?
Ya şekeri fırladı, şekeri.
Nasıl bir saygısızlık bu ya? Ve tekrar ediyorum söylediğimi.
Tamam Seyhan.
Kimsenin tribünlere oynamasına müsaade etmem. Çünkü bu ülkede yirmi bir milyon Kürt var. Ben bir Türk'üm. Ama kimse Türk olmak zorunda değil. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ne olmak zorunluluğu var.
Ay ay.
Çünkü bir, bir bayrağımız var ve bir o milletin içerisinde bir sürü etnik kimlik var. Ayrımcılık kimse yapamaz. Hele böyle özel bir günde. Buna müsaade etmem.
İnsanların kişilik haklarına, insanların cinsiyetlerine, insanların mezheplerine, dinlerine, etnik kimliklerine ve hangi coğrafyada doğduysa doğsun Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır ve bu bayrağın altındadır. Ama eline bir bayrak alıp sallayarak veyahut da elinde bir kadehle yirmi dokuz Ekim'i kutlamakla bu iş kusura bakmayın Türkiye Cumhuriyeti büyüktür ve Türklük olmuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk'ü de, Laz'ı da, Arnavut'u da, Boşnağı da biz hepimiz biriz ve bu vatanın bölünmez olduğunu biliyoruz. Ama kimselere dayatarak zaten bu zihniyet, geçmişte Alevilere bunları yapıyorlardı ve çarpılar atıyorlardı. Aleviler bu ülkenin, cumhuriyetimizin nöbetçileridir ve Kürt kardeşlerimiz de benim ne hakkım varsa Türk olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde de Kürt kardeşlerimizin o kadar hakkı vardır. Kimse propaganda yapamaz. Herkes e, haddini bilmeli, çok önemli bir şey. Sanki bir bez parçasıymış gibi çekiştirerek hareket edilmez. Bahsettiğim şey e, Kurtuluş Savaşımızı anlı şanlı bayrağımız ve hepimizin bayrağı. Benim de bayrağım, senin de bayrağın, Ece'nin de bayrağı. Ne alakası olabilir böyle bir şey? Yani iyice provokasyona çevirdiniz.
Sen de biraz sakinleş. Sen de...
Kürt ve Türk kardeştir lütfen.
Hı.
Bunun tartışması bile çok çirkin. Kürt de Türk de kardeştir.
Ya kim tartıştı onu, onu anlamadım.
Vaktinde bu savaşlarımız olduğunda <laughs> Türkler kadar Kürtler de savaştı.
Şu bayrağı getirir misiniz bana?
Biz hepimiz kardeşiz.
Hayır kim? Tamam hayır sorun nerede yani?
Oradaki bayrağı alabilir miyim?
O zaman niye buraya geldik?
Arkanızdaki
Sorun yok.
Biz
Yani oturup burada
büyük bayrağımı.
buraya niye geldik şimdi?
neyi tartışıyoruz? Yok Kürt'üm, yok Türk'üm, gerek yok. Tartışmayın işte. Herkesin milliyetçilik duyguları kabarıyor, bir
Arkadaşlar.
Canikom, milliyetçilik Türklük üzerinden yapılmaz.
şeyler oluyor. Gerek. Ya burası böyle bir platform mu ya?
Türkiye Cumhuriyeti üzerinden yapılır.
Ya burası böyle bir platform değil ama yani.
Bırakın bunları. Yıllarca bedelini ödedi. kırk beş bin tane şehidimiz oldu arkadaşlar. Bırakın bunu ya.
Ama bu ayıp ama ya.
Ölenlerin içerisinde kırk beş binin yirmi beş bini emin olun Kürttür.
Kaç yaşında insanlarsınız ya.
Buraya koyalım Seyhan'ın arkasına.
Üf. Kürt olduğu için hiçbir şekilde tepki görmedi. Çünkü bu ülkede hiç kimse Kürtlere tepki göstermez.
Ne?
Bu ülke bizim hepimizin ülkesi. Dediğim gibi yarı Kürt yarı Türk olan bir insan olarak bunu söylerim ben. Bu ülkede bundan dolayı tepki görmedi. İşaretinden dolayı tepki gördü. Önce bir anlayın.
İşareti o yapmamış ama.
İş...
Arkadaşı yapmış zafer işareti.
Yavrucuğum o da Rabia işareti yapınca anlamayanlar da demiş ki P K K işareti.
Zafer işareti P K K'ya ait bir işaret olamaz ki zaten.
Tatlım onların ikisi birbirine çok yakın. Öyle anlaşılabiliyor.
Çok çirkin ya.
Yok abla, şu şekilde oldu. Sadece zaten bana P K K diyen o bahsettiğimiz program. O program sırf Kürt olduğum için, sırf Kürt olduğum için oradan vurmanın daha kolay olduğunu biliyorlar.
Tamam, o fotoğrafı göstermediler mi? Onu göstererek.
Şimdi bir Türk...
Ablacığım Kürtlere kimse laf söylemez. Herkes artık Kürt, herkes Türk.
Yok sen şu şekilde yani
Yani kimse kimseye laf söylemez.
Geçmişte kaldı o işler ya.
tam olarak şunu söylemeye çalışıyorum.
Pardon.
Şimdi mesela örnek veriyorum. Seyhan abla sen Türksün değil mi? Biri sana kalkıp da P K K diye iftira attığı zaman ne alaka der insanlar. Ama bir Kürt'e P K K diye iftira atıldığı zaman illaki soru işareti kalıyor, kalmıyor değil.
Doğru söylüyor.
Yani bu, buradan yürümelerinin sebebi, o programın buradan yürümesinin sebebi.
Aynen öyle.
Onun dışında ben halktan hiçbir tepki almadım ki o konuda.
Şimdi bana herhangi birisi FETÖ'cü demiş olsa o kadar Pensilvanya'ya gidip Fethullah Gülen'in evinin önünde eylem yapıp şehitlerimizin fotoğraflarını evinin önüne asmışım.
Halk hep arkamdaydı.
Bana tutar mı? Tutmaz. Bana şimdi birisi P K K'lı dese tutar mı? Tutmaz. Ama Kürt olduğundan dolayı insanların kafasında kalabilir.
Ya bu gencecik bir kız ama. Ya.